Bizler ebedi hayatı gökyüzüne saklamadık. Yeryüzünde yaşadık. Gökte bir şey var demedik. Zannedenler yanıldı, helak olup gitti. Cennetin, cehennemin, sonsuz hayatın insanda olduğunu gördük. Divan kuruldu, sorgu verildi. Cennet onurlu insanlara, cehennem onursuzlara ev oldu. Aşkın ordusu aşk ile savaştı ve Yaradan'a aşık oldu. Sonunda aşkı arayanlar sevgiyi buldu. Sevgiyi bulanlar da Tanrı oldu. Aşkı başka cennetle karıştırmayın. Tanrı kuluyla kalbi arasındadır. Gökyüzünde değil. Aşk ola, aşk ola, gönüller hakikati bula.